Merhabalar, Invisalign plaklarımızı taktık. Ee, yaklaşık yedi gün oldu. Plak değişim zamanı geldi. Ben de e, sizlerle beraber Invisalign'ı kullanacağımı söylemiştim ve deneyimlerimi paylaşacağımı söylemiştim. Ee, sizlerden çok olumlu e, tepkiler geldi, iyi yorumlar geldi. E, hocam aramıza hoş geldiniz e, diyenler oldu. Evet, bu e, plakları ben de kullanıp deneyimlemek istedim. Bir on sene önce kullanmıştım e, ama e, on sene önceki plaklarla şimdikiler çok daha farklı, ham maddesi farklı, e, bütün e, dizayn farklı, attachment'lar farklı. E, şu andakiler daha tabii ki teknoloji geliştiği için daha iyi. Şu anda ağzımda hiç, e, herhangi bir konuşma problemi kalmadı. Yani ağrısız da kalmadı. İlk taktığım birinci günde bazı sesleri, P'leri, S'leri, Ş'leri e, birazcık peltek çıkıyordu. E, anlaşılıyordu belki ama e, hemen alışıldı. Yani yirmi dört saat sürmedi ses ve dilin alışması. E, bu konuda gayet rahat geçti diyebilirim. İlk bir gün böyle bir yutkunmada falan da zorluk oldu. Yani hani yutkunurken, ağzı kapanırken bir yükseklik oldu. Bir, böyle bir rahatsızlık verdi. Ama ertesi gün yani bir yirmi dört saat geçtikten sonra bu rahatsızlıkların hiçbiri olmadı. E, gayet e, rahat kullanılabilir olduğunu söyleyebilirim. İkincisi e, attachment'lar biraz rahatsızlık verdi açıkçası bana. Attachment'lar bizim dişlerin üzerine koyduğumuz ufak noktalar. Birazcık böyle dudaklarımı tahriş eder gibi oldum. Biraz lastikledim. Bundan sonra da her hastama soruyorum. Yani acaba rahatsız eden bir yer var mı, batan bir yer var mı diye. Eğer batan bir yer olursa biraz lastiklerle kenarlarını, sivri kenarlarını alıyorum. Daha rahat etmemi sağladı. Birazcık da hassas bünyeye sahibim ben. Ondan kaynaklanmış olabilir. Çoğu hasta aslında onu hissetmiyor. O lastiklerle birazcık sivri kenarlarını düzelttikten sonra ağzım içine hiç yara olmadı. Zaten e, plakları taktığınız zaman o attachment'ları hiç hissetmiyorsunuz. Sadece plakları çıkarttığınız zaman bir rahatsızlık hissi veriyor. Belki de iyi oluyor. Yani hani o rahatsızlığı hissetmek için plakları başta sıkı sıkıya kullandım. Yani günde yirmi saat kadar kullandığımı bilmiyorum ama bir on sekiz saat kullanmış olduğumu görüyorum. Bununla ilgili aplikasyonlar var. Onu da e, köşeye yazacağım. E, köşeye bir link bırakacağım. E, Invisalign'in kendi aplikasyonları var. E, size hangi günlerde değiştirilmesi gerektiğini, kaç saat kullandığınızı, e, bittiği zaman nasıl olacak bunların hepsini gösteriyor. Bu aplikasyonları bir sonraki videoda da detaylı olarak anlatacağım. Bu Trayminder diye bir uygulama var. Bana da bir hastam söylemişti. Orada e, şeffaf plak takibinin kaçıncı günde değişmesi gerektiğini alarmlar kurabiliyorsunuz değiş-, değiştirmesi için. O da güzel bir uygulama. Invisalign'in kendi uygulaması da güzel bir uygulama. İki uygulamayı da kullanımını anlatacağım detaylı olarak. Şimdi bir hafta geçti. Bu bir haftada neler yaşadım? Onlardan bahsedeyim. İlk birinci, ikinci günde birazcık yani çok hafif bir ağrı oldu. Bu ağrı tel tedavisindeki ağrının yaklaşık, yani zaten bilimsel çalışmalarda da söylüyor. Tel tedavisi on birim ağrıysa Invisalign'da bir birim ağrı oluyor.
Ve dişlerin Invisalign plakları takılıyken ağrı olmuyor. Ağrı ne zaman oluyor? İlk bir iki gün çıkartıp yemek yerken bir ufak böyle e, ufak bastırırken, bir şeyleri çiğnerken böyle bir e, konforsuzluk hissediyorsunuz ilk bir iki gün. Ama bu böyle bir e, çok can yakıcı bir ağrı değil. Sadece böyle bir rahatsızlık hissi gibi söyleyeyim size. Yani ağrının derecesi bir gibi e, diye söyleyebilirim. Bunun için ağrı kesici e, eğer ki alanlar oluyor, e, evde olan herhangi bir ağrı kesiciyi tavsiye edebiliyoruz. Ama ben ağrı kesici kullanmaya bir an bile düşünmedim. Çünkü öyle ciddi boyutta bir ağrı olmadı. Hatta ağrı seviyesi o kadar düşüktü ki sadece rahatsızlık hissi olarak bir iki gün kaldı. Bu bir iki gün sonra sadece bu rahatsızlık hissi baskıya dönüştü. Ne zaman plakları e, taktığım ilk e, on dakika içerisinde bir baskı hissettim. Ondan sonra zaten unutulup gidiyor. E, onun haricinde de e, yedi gün boyunca kullandım. Yani plakları temizliği nasıl oldu? Plaklar hiç kirlenmedi. Sadece suyla e, çalkaladım. Her çıkarttığımda bu sırada bir suya tuttum. E, ılık su, yani soğuk su olabilir, sıcak su olmayacak. Her çıkarttığım zaman bir e, suya tuttum. Dişlerimi fırçaladım, diş ipi mutlaka kullandım her gece. E, ve e, bir kere içini dışını diş fırçasıyla fırçalama ihtiyacı hissettim. Böyle bir tat değişikliği oldu belki. E, altıncı günün sonundaydı galiba. Onun dışında da yani şu anda da ağzımda herhangi bir tat değişikliği, koku değişikliği, renk değişikliği olmadı. Yani bu açıdan da gayet e, memnunum. E, kullanabilir miyim acaba, zor mu olur, konforsuz mu olur mu diye çok acabalarım vardı. E, rahatlıkla şunu söyleyebilirim ki kullanması çok rahat. Yani bir tel tedavisine göre yok gibi, sanki hiçbir şey yokmuş gibi. Evet, bir takma çıkartma şeyi var ama o da e, yani nasıl gözlük kullanıyorsunuz, gözünüzü aparatı takıyorsunuz, çıkartıyorsunuz, bir e, kullanım prosedürü var. Bunda da öyle takıp çıkartıyorsunuz, bir kullanım prosedürü var. Ağrısız olmuyor, konuşmayı değiştirmiyor. Belli bile değil şu anda ağzında, konuşmayı da değiştirmiyor. E, ve çok hızlı bir şekilde düzeltiyor. Yani bir iki gün sonra zaten basınç, o baskılar da azalıyor. Yani değiştirme konusunda şöyle, ben yedi günde bir değiştiriyorum ama e, eğer ki kullanamadınız, işte bir gece takmayı unuttunuz e, veya işte e, süreyi uzatmamız gerekiyor. on günde bir değiştirmem. Eğer bir gece mesela takmayı unutsaydım on günde bir değiştirecektim veya yedi sekiz günde bir değiştirecektim. Çünkü bir gece takmadığınız zaman dişler bir miktar geri dönüyor ve e, o e, baskı hissini, ağrı olmuyor ama yedinci günde bile hani bir baskı hissi, ittirme hissi varsa taktığınız zaman o zaman bir iki gün daha beklemenizi ben tavsiye ediyorum. Yani hani sekiz güne, dokuz güne, on güne tamamlayabilirsiniz. Bir ikincisi de bu plakların e, bazı hareketlerde yedi gün değil de sekiz, dokuz veya on gün kullanması gerekiyor. O da intrüzyon hareketleri gibi bazı zor hareketlerde, tipping hareketlerinde doktorunuzun size söylediği tarihlerde, söylediği zamanlarda değiştirmeniz gerekiyor.
İşte sosyal medyadan sorular geliyor. Ee, hocam ben kaç günde bir değiştirmem gerekiyor? Bu değiştirmeniz gereken e, saatleri, süreleri tamamen ortodonti uzmanınızın reçetesi üzerine yapın. Yani ortodonti uzmanı size dediyse ki on günde bir değiştirin, orada bildiği bir şey var. Demek ki o hareket biraz zor. Sizin yedi gün değil on günde bir değiştirmeniz gerekiyor. Onun için mutlaka bunları da e, on günde bir değiştirin. Ha, evet, e, bu arada sizin dişleriniz güzel, hocam ne gerek vardı diye soranlar oldu. Ya da on sene önce yaptığınız geri döndü mü diye soranlar oldu. E, on sene önce yaptığım çok fazla geri dönmedi. Ama bir miktar gülüş dizaynı yapmak istiyorum ben kendime. Bir de bunu deneyimlemek istedim açıkçası. Onun için aldım. E, bunu paylaşmak istedim. E, biraz üst dişlerin altın orana göre küçük olduğunun e, tespitini yaptım. Yapılan analizlerde birçok analiz yaptım. Onun için o analizlerde aslında e, birazcık açıp belki e, dolguyla veya laminayla üst dişlerimi de büyütmek istiyorum. Bir gülüş dizaynı yapmak istiyorum. on sene önce yaptığım Invisalign'da on senedir öyle çok ciddi bir bozukluk veya çapraşıklık olmadı. Yani mekaniğini güzel yaptığınız için, eğer evet, kullanımına güzel baktığınız için, retainer'ı da zaten iki sene kadar taktım, ondan sonra çıkarttım. Öyle çok ciddi bir çapraşıklık olmadı. İlerleyen videolarında e, öncesini, sonrasını, bittikten sonraki gülüş dizaynı, laminaları veya işte bondingleri sizlerle paylaşacağım. Bunları kendi üzerimde deneyimleyeceğim. E, bunların da artılarını, eksilerini paylaşmaya devam edeceğim. Bugünlük bu kadar. E, ben ikinci plağı göstereyim şöyle. iki diye yazıyor burada numarası. Onu çıkartıyorum. Ondan sonra kullanmaya başlıyorum. İkinci veya üçüncü plaktan sonra tekrar deneyim videosu yapacağım. Bir de bittiği zaman size bir e, deneyim videosunu öncesi sonrası paylaşacağım. Yine sorularınız olursa bana WhatsApp'tan veya Instagram üzerinden veya YouTube üzerinden yazabilirsiniz. Yorum yapmayı, kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Herkese mutlu ve sağlıklı günler diliyorum.
Dentapolitan.
Gülüşünüzü önemsiyoruz.